Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fen bilimlerinde sesin sürati, sesin maddeyle iletişimini işleyeceğiz. Bu benim ilk videom. Umarım güzel olur. Ses farklı ortamda aynı süratte yayılır. Yanlış. Mesela diyelim bir su bardağı içi dop dolu. Hıp hızlı gider değil mi? Çünkü tanecikler birbirine birleşmiş. Ama böyle tanecikler arasında mesela sıvı gibi böyle uzak mesafede birazcık daha, yani katıdan birazcık daha yavaş olur. O yüzden cevabımız yanlış. Diğer sorumuz. Sizin için birazcık daha büyütelim şöyle, ne kadar büyütürsek. Yarasalar çevreye yaydıkları ses dalgalarının geri dönüşümüyle göre önlerinde bulunan engelleri ve avlarını fark ederler. Evet arkadaşlar, yarasaların görmesi çok az. Görme duyusu neredeyse yok yani. Sesleri mesela diyelim ki yankı yaptı. Onun sesi tekrar çarparsa, eğer çarparsa demek ki orada duvar var, oraya gitmez. Ama sesi yaparsa, geri dönmezse, yani ses dalgalarını gönderip geri gelmezse ses dalgaları, o zaman demek ki orada boşluk var, gidebilir. Öyle yani burada diyor ki yarasalar çevreye yaydıkları ses dalgalarına geri dönüşmelerine göre önlerinde bulunan engelleri ve avları fark ederler. Evet, doğru şıkkımız arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçmek istiyorum. Denizin derinliğini ölçmeye yarayan sonar ve için. Evet arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Denizin derinliğini ölçmeye yarayan sonar ve iç organlarını göstermesini sağlayan ultrason cihazları sesin yayılmasında yararlanılarak teknoloji araçlarıdır. Evet arkadaşlar, tıpta da böyle bir şey var. Bu doğru cevabımız. Çünkü ultrason cihazları bize bakar, vücudumuzun içine bakar. O yüzden cevabımız doğru olarak geçiyoruz. Ses maddelerini oluşturan tanecikler sayesinde boşluklara dalgalar halinde yayılır. Ne diyor? Ses maddeleri oluşturan tanecikler sayesinde boşlukta dalgalar halinde yayılır. Evet arkadaşlar, dalgalar halinde yayılır. Bu cevabımız doğru. Hemen diğer sorumuza geçelim. Yunuslar avlanırken balık sürülerinin yerine ses dalgaları sayesinde bulunurlar. Evet, doğru. Yunuslar da aynı yarasalar gibi arkadaşlar.
Ses yalıtımında sesi iyi soğuran maddeler kullanılır. Evet arkadaşlar, mesela tiyatrolarda, bilmem şeyde, AVM'lerde bazen kullanıyorlar. Bazen de sinemalarda, en çok sinemalarda kullanıyor. Neden? Çünkü dışarıdan gelen ses sinemanın içine gelip de insanların huzurunu bozmasınlar diye veya sinemadan gelen ses dışarı çıkmasın diye. O yüzden soğuma kullanılıyor ve ses ne içeri geçiyor ne dışarıdan geliyor ne de içeri geliyor. O yüzden cevabımız doğru arkadaşlar. Gök gürültüsünün şimşek çaktıktan sonra duyulmasının sesin ışıktan daha hızlı yayıldığını gösterir. Gök gürültüsü ilk önce ışığı görüyoruz değil mi arkadaşlar? Sonra sesi görüyoruz. O yüzden ışık hızı dedi var ya, o işte saatte 1 milyon falan gidiyor. Işık hızı çok hızlıdır. Evet arkadaşlar, bu cevabımız doğru. Hemen ilgili. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız, bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve like atın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar diğer sorumuza geçiyoruz. Sert ve pürüzsüz yüzeylerde ses daha iyi yansırken yumuşak ve pürüzsüz yüzeylerde sesin yansımasına miktar azalır. Evet arkadaşlar, bu doğru. Bu arada arkadaşlar bildirimleri açmayı da unutmayın. Söylemiştim. Tonguç Akademi'ye abone olun ve like atın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir uygulama. Tonguç Akademi çok güzel. Ben öğrendiklerimi, Tonguç'tan öğrendiklerimi size veriyorum arkadaşlar. Yani Tonguç Akademi güzel. Üniversiteye kadar anlatıyor falan, sınavları falan, her şey güzel. Ayrıntısına kadar anlatıyor. Bence onu da dinleyin, benimkini de dinleyin, diğer kanalları da dinleyin. Size yararlı olacak her şeyi dinleyin arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçelim. Sesin bir yüzeye çarpıp geri dönmesine sesin yansıması denir. Evet arkadaşlar, doğru. Mesela diyelim ki A, bakın ses bana geri geldi. Çünkü duvardan çarparak bana geldi. Eğer burada sesin duvar soğuma yapsaydı o zaman ses bana geri gelmezdi. Direkt ben duvardan soğurma yaparak geçerdi arkadaşlar. Burada soğurma var arkadaşlar. Katı, sıvı ve gaz ortamlarda çıkan sesler aynı şekilde duyulur. Hayır. Mesela bakın, katı büyüktür sıvı, büyüktür gaz. Yani katı büyük, sonra sıvı geliyor, sonra da gaz geliyor arkadaşlar. Evet, diğer bir etkinliğimizde boşluk doldurma. Sesin bir yüzeye çarpıp çıktığı kaynağa geri dönmesine ne derler bakalım. Boşluk noktası anlamak farklı sıvı hava. Sesin bir yüzeye çarpıp çıktığı kaynağa geri dönmesine Yansıtma denir arkadaşlar. Eğer benim yanlış yaptığım sorular gözden kaçtımsa lütfen yorumlara söyleyin arkadaşlar. Ben yorumlara bakıp haftanın en güzel yorumunu size söyleyeceğim ve ona kalp atacağım arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun. Burada size bilgi veriyoruz. Bu arada koronavirüs yüzünden dışarı çıkmıyorsunuz biliyorum. Arkadaşlarınızla vakit geçiremiyorsunuz. Ben de böyleyim. O yüzden böyle bir şey yapmak istediğim video. Arkadaşlar, bu virüsü yeneceğiz. Biz bize yeteriz Türkiye. O yüzden eğer dışarı çıkarıp ya bana bir şey olmaz demeyin. Kul hakkına giriyorsunuz. Kul hakkına. Evet arkadaşlar, sorumuza bakın. Binalardaki nokta nokta bıdı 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 uygulamalarının sesin daha net ve anlaşılır olmasını sağlar. Ne diyor binalardaki bunu boş bırakalım arkadaşlar. Kar yağarken ya da her yer karla kaplı iken sesin daha çok bıdı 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 bilmem ne bilmem ne bilmem ne daha çok engellemektedir arkadaşlar. Evet, bu alanı geçiyorum arkadaşlar. Hemen diyelim. O doğru yanlış. Yes. Evet. Sert ve pürüzsüz düzeylerin sesi iyi yansıtır. Sert ve pürüzsüz düzeylerin sesi. Doğru. Ses en hızlı gazlarda ve yavaş katılarda da yayılır. Ses en hızlı da en yavaş katılarda. Doğru. Ses de ışık gibi yansıtılabilir. Yanlış. Cevabımız 7. çıkış. Eğer size de baktıralım soruyu. Arkadaşlar birazcık bekleyelim sizin için. Evet arkadaşlar, umarım doğru cevabı vermişizdir. Hemen diğer soruya bakalım. Eğer doğru cevap olmazsa yorumlarda beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza bakalım. Ses titreşimi sonucu oluşur ve her yönde dalgalar halinde yayılır. Sesin yayılabilmesi için maddelerin ses ortama ihtiyacı vardır. Bu ortama özellikle sayesinin yayılma hızındaki etkili olmaktadır. Tabloda sesin farklı maddelerde ve sıcaklıkların yayılma sürati verilmiştir. Madde demir sıcaklığı 20, ses sürati 5850, tahta 20, 3350 diye böyle sıralanmış arkadaşlar. Geçiyorum buraları. Hemen son sorulara gelmek istiyorum.
Önce metal kaşıklar, sonra da tahta kaşıklar havada birbirine aynı kuvvete vurulur. Metal kaşıklar önce havada, sonra da su dolu plastik küvet içinde birbirine aynı kuvvetle vurulur. Yukarıdaki Y ve Z konuları için yapılması gereken deneyler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yorumlarda beğeniyorsunuz arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Yanlışlarımız olursa yorumlarda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu günler geçin inşallah. Bu virüsü atlatacağız arkadaşlar. Umarım hepiniz sağlıcakla kalırsınız. Videoya like atıp kanala abone olursanız ve yorumlarda yazarsınız size çok sevinirim. Ve böyle daha videolar gelmesi için kanala abone olup like atın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.